Çamaşır, bulaşık, temizlik derken sabahın köründe kaldırır erken. Arada laf sokar yemeği yerken, kaş çatıp gözünü süzüyor avrat. Vura vura beni eyledi sersem. Yapamam izinsiz neyi istersem. Misafir gelince sohbete girsem, lafa başlamadan bozuyor avrat. Her sözüne ben diyerek başlıyor. Hep o haklı, başkasını haşlıyor. Evde köle gibi beni dışlıyor. Gurk cücüğü gibi yozuyor avrat. Elinde telefon, tivitte, feyste, Heyecanı doruk, nefes nefeste. Ne yapar bilinmez, sözünü kes de, kasırga misali tozuyor avrat. Ocakta yemeği yaktım, taşırdım. Edemedim, bir yumurta pişirdim. Uçarcan'ım, ne yapayım, şaşırdım. Nefes bile alsam seziyor avrat.